Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nerelerdeyiz? Bugün yine kız kardeşimdeyiz. Halam ve kızı gelmek istediler hafta sonu. Biz de o yüzden kız kardeşimle toplandık. Normalde bana geliyorlardı ama kız kardeşime geldikleri için bugün kız kardeşimdeyiz. Şöyle göstereyim size, kız kardeşim de çok güzel sofrasını hazırlamış. Güzel yemekler yapmış. Ne yapmış bir bakalım. Kız kardeşim duşakabini arızalanmış. Eşim de ona bakıyor. Onu yapacak inşallah. Şöyle bir bakayım valla normalde hep ben ağırlardım. Benle toplanırdık. Halamın kızı kız kardeşim haber vermiş. Abla ben sana gelmek istiyorum diye. Sonra halama dedi ki işten izin al, hadi sen de gel. Halam da hafta sonuna aslında izin ayarlayacaktı ama maalesef yarın için izin ayarlamış. Bir günde izni var. 2 gün bizimle birlikteler. Cumartesi dönecek. Kız kardeşime gelip kalmayı tercih etmişler. O yüzden bu sefer böyle oldu. Yarın da kız kardeşim de biz de gelip kalacağız. Böyle bir kız partisi yapacağız. Ezan da okunuyor inşallah. Şöyle bir bakalım, size de göstereyim güzel izleyicilerim. Kız kardeşim neler hazırlamış, neler yapmış. Hazır böyle yemeğe gelmek de güzel oluyormuş. Ben de bir süt aldım bugün, sütü kaynattım. Yarın sütlaç yapacağım. Çekerim zaten size. Sonra çok güzel bir kabak tatlısı yaptım. Damadımız aslında çok güzel yapıyor. Eşim ondan istemişti ama kız kardeşim temizlik yapmaktan, yemek yapmaktan tatlıyı yapamamış. Ben de kendim buzluğumda vardı kabağım, bal kabağı. Yaptım tatlıyı. İnşallah güzel olmuştur. Böyle bakalım, böyle bir vlogda başlatayım istedim. Şöyle bakalım, kız kardeşim enfes bir çorba yapmış. Bunun altını kapatayım aslında ben. Burada çok güzel bir taze fasulye yapmış. Kız kardeşimin taze fasulye çok güzel oluyor. Burada çorbasının yağını eritmiş. Buraya çok güzel pilav yapmış. Ayrıca kız kardeşimin pilavı da çok güzel oluyor. Burada sanırım açamadım güzel izleyicilerim. Şöyle bir açmaya çalışayım bir saniye sizde. Burada salatası var galiba ama açamadım. Neyse bunu sofrada gösteririm. Şurada da ben kabak tatlısı yaptım. Size onu da göstereyim. Şöyle bol tahinli, cevizli kabak tatlısı yaptım. Burada da halam el salla. <laughs> Biz de böyle inşallah yemeklerimizi bir yiyelim. Yine görüşürüz. Kız kardeşim burada da fırına tavuk sürmüş. Ay, çok enfes gözüküyor vallahi. Acıktık da. Böyle. Ay mis gibi.
Ne oldu?
Limon mu lan bu?
Çorabıma takıldı.
Limon.
İnşallah yırtmadın der. Çekeye çekeme hal oldun. Allah çektirmesin Büşra.
Evet. Bizimkiler sofradalar.
Yırtı var, ben bağladım, açamazsın.
Peçete alabilir miyim? Devam.
Açamam değil mi?
Acıttığım için.
Herkese günaydın güzel izleyicilerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Yine bir yeni güne uyandık. Bismillah dedik. Ne yapıyorum ben? Dün süt almıştım. Onu hemen sütlaç yapacağım. Bahsetmiştim zaten. Videonun başında da izlerseniz. Halamlar burada. Yarın da nasipse babam gelecek. Ben de süt almıştım. Şurada sütüm güzelce kaynattım, koydum güzel izleyicilerim. Ama bunu hemen sütlaç yapacağım. Şuraya pirinçlerimi koydum. Ay izleyicilerim, başıma geleni sormayın. Ben buharlı temizleyiciyle ocağımı temizlemiştim. Bunları sökmemiştim. Yani ben bunları sökmeyi bilmiyordum. Buralarında bozukluğu neden derseniz bunlar su böreği yaparken eridi. Tepside su böreği yaparken ocakta. Biz öyle yapıyoruz su böreğini. Ben de bunu buharlı temizleyiciyle temizledim ocağımı temizlik yaparken. İyi hoş, çok güzel. Gel gelelim ki sonra bu çalışmamaya başladı. Ben de zorla asılta asılta bunu çıkarttım. Ay altına bir bakar mısınız izleyicilerim? Vallahi kendimden utandım. Yani eminim ki hepinizinkiler öyledir ama söküleceğini bilmiyordum. Yani böyle hani gerçi takılmıyor da kırdım galiba. Yani şurayı kırmışım galiba. Hani eşim diyor ki aslında kırma değil de burası hani yıllardır biz oturuyoruz. Bizden önceki oturanlar, tabii ben burada 10 yıldır oturuyorum arkadaşlar. Biz bir kere işte değiştirmiştik bunları. Sonrasında da bir su böreği yaparken bir davet için kayınvalidem yaktı benim burayı. Tepsi sığmadığı için hani onluk da bir şey yok ama tepsi kenarda kalması gerektiği için yandı. Ben de hani bunu hiç böyle çıkarıp temizlemek aklıma gelmedi. Hani hep kırılır düşüncesiyle, hep sabit düşüncesiyle. Ta ki dün çalışmayınca şöyle çatalla bir asıttırdım. Böyle çıktı geldi. Meğersem burası şuradaki kısmı gevşemiş. Altındaki çıkan kiri görüyor musunuz güzel izleyicilerim? İşte bilmiyoruz yani, hani bilsem zaten buharla temizledim. Yani burayı da bunları da çıkarır tek tek temizlerim ama işte bu kırılıp çıktı. Eşim diyor ki sakın bunları da oynama, olanı da kaybetmeyelim. Ben bir çaresine bakayım, yenisini alayım dedi. Artık yenisini alacak olursa hepsininkini aldırırım. Temizler takarım. Bir epey uzun sürede öyle gider. Yani burasının da akıbeti böyle güzel izleyicilerim. Ben şöyle pirincimi koydum. Ondan sonra pirinçlerim burada bir pişsin, iyice haşlansın. Ondan sonra ben nişastamı çıkardım buraya. Sütlaç kaplarımı çıkardım buraya. Bakalım ne kadar gelecek bu sefer. 2 katını yapacağım.
Yani 1 litreden değil de 2 litreden yapacağım. Bol olsun diye düşündüm. Bugün kız kardeşime gideceğiz. Valla ilk kez misafirim kız kardeşime geldi. Ama yine yarın <laughs> maalesef nasipse ben de olacağız. Yani maalesef demiyorum aslında ama normalde hep misafir ben ağırlarım. Hep akrabam, eşim, dostum hep bana gelir. Kız kardeşim de hep derdi yani ben buradayken hiç bana kimse gelmiyor. Herkes sana geliyor falan diye. İlk kez bir yatılı misafirimiz kız kardeşime gelmişti. Ama dün babam aramış. Halan bensiz niye gelmiş? Ben de geliyorum, çok sıkıldım diye. Artık dedik buyur gel. O da yarın gelecek. Pazar günü dükkanımız kapalı olduğu için güzel dostlarım. Öyle. Şurada da güzel dostlarım bunu da göstereyim. Eşim, ben temizlik yapmıştım dünden önceki gün akşam. Yemek falan yapacak halim kalmadığı için böyle haşlanmış, çekebilir miyim size bilmiyorum da, haşlanmış tavuk butu almış. Ben de bunu yani aslında dün bunun çorbasını yapmayı düşünüyordum ama inanın hiç fırsatım olmadı. Bugün muhakkak bunu dikmem lazım ve hemen bunun yani çorbasını yapayım diye düşündüm. Vakumlayayım diye düşündüm. Bakalım ama ya dider buzluğa atarım pişmiş olduğu için ya da çorbasını yapar kavanoza vakumlarım. Tavuk çorbasını çocuklarım normalde çok seviyor ama ters denk geldi. İşte dün evde olmamamız. Dünden önceki gün zaten almıştı eşim, yemiştik. Dün de ben buna çorba yapar evimizde olsaydım ev halkım bayıla bayıla da içerdi. Çocuklarım çok seviyor. Ama dün işte evde yemekte olmayınca bu bugün kaldı. Boşa götürmek istemiyorum. Yazık günah. Bir sürü para verildi. Bunu da inşallah bir dideyim bakalım pirinçlerim kaynarken. Bunu da ne yapacağım bilmiyorum. İşlerimi bitireceğim. Kız kardeşime geçeceğim. Bakalım inşallah. Evet güzel izleyicilerim. Pirinçlerim kaynadı çok güzel bir şekilde. Üzerine sütümü ilave ettim. Bakalım. Şimdi bu bir kaynasın. Ondan sonra nişastasını inceltip katacağım. Ben 2 bardak pirinç, 2 çay bardağı pirince 2,5 litre süt kullandım. Ondan sonra nişastasını koyacağım. Şekerini koyacağım. Kaynadıktan sonra 1-2 tıkırdattıktan sonra çömleklerimi alacağım. Fırınıma koyacağım. Güzel izleyicilerim, kız kardeşime geldim. Evdeki işlerimi hallettim. Kız kardeşim de şöyle çok güzel kahvaltı hazırlamış. Patatesi kızarıyor. İnşallah kahvaltı yapacağız. Kahvaltıya beni beklediler. Güzel bir kahvaltı yapalım. Sonrasında gün içerisinde neler yapacağız inşallah nasip olursa yine çekmeye çalışacağım sizlere. İyi güzel izleyicilerim, şöyle mutfağı toparladık. Tertemiz kahvaltımızı yaptık. Ben de hemen şöyle bir çay aldım kendime. Şöyle bir çıkayım. Kız kardeşimin evin manzarasını da göstereyim. Kız kardeşim böyle Toki'de oturuyor. Arka etrafa bakıyor.
Burası da güzel Konya'mızın bir kısmı. <laughs> Daha çok dağları. Bu karşısı hastaneler, işte öğrenci yurtları, şu karşıda üniversite var. Şöyle yakınlaştırayım sizlere de. Burası da Bosna, bir mühit. Yani böyle. Kız kardeşim buranın manzarası ne kadar böyle kuru dağ olsa da yağmur yağdığında çok güzel bir havası oluyor. Kışın kar yağdığında çok güzel bir havası oluyor. Şurada köyler falan da var. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım sizlere. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Öyle. Ben de şöyle çayımı bir içeyim. Misler gibi. Güzel izleyicilerim, kız kardeşimin ellerine sağlık. Şöyle bize bir kahve yapmış.
Etiket yapın güzelce biriniz.
Güzel bir kahve içelim. Kahvaltımızı yaptık.
Ay senin şu çok güzel olmuş.
Çektim zaten, mutfağımızı toparladık. Halam da burada Instagram'a fotoğraf atmanın derdinde. Onun konusunu <laughs> konuşuyor. Biz de şöyle kahvemizi içelim. Vallahi bacımın da kahvelesi de kahve fincanları da kendi gibi çok güzel. Şöyle çikolatasıyla falan. Bizde durumlar böyle güzel izleyicilerim. Allah nasip ederse akşam da kız partisi yapacağız. Yine inşallah çekerim. Bu çektiklerimi derler toplarım sizlere atarım inşallah. İzlemede kalın. Ay güzel izleyicilerim, size şöyle bir de buradan böyle selam vereyim istedim. Nereye gidiyorum? Tatlı yapacağız. Aslında ben sütlaç yapmıştım. Ondan da getirdim ama gün menüsü gibi hazırlayalım kız partisine bugün dedik. Ben de profiterol yapalım dedim. Profiterol için de krema falan eksikmiş. Ben de onu almaya gidiyorum şimdi. Hemen 2 dakikada markete inip geleceğim. Güzel izleyicilerim, şöyle misler gibi sofrayı hazırladık. Burada benim yaptığım sütlaçlar var. Kısırımız, böreğimiz, bol çikolata soslu profiterolümüz, marulumuz, yaprağımız. Biz kısırı yapraklı yemeyi çok seviyoruz. Sizler nasıl seviyorsunuz? Sizlerin de böyle adetleri var mı? Lahana ile yaprakla kısıra bayılırız. Böyle misler gibi bir gün menüsü hazırladık. Bizlere afiyet olsun inşallah.